DASS Global'den merhaba. Bugün sizlere akülü binicili zemin yıkama makinamız Orient SC 110'u tanıtacağız.
Dawn's up and my door shut. D&D, so don't call up. A few missed meals, so what? Crunch time about to crawl up. I'm a force under big pressure. Under pressure, they sprawl guts. If you coasting with a mediocre, then any over you cold luck. I've been about the grind though. Got plenty of receipts too. My lower back tell me all the time what 12 hours on repeat do.
Ürünümüz çift fırçalı, 100 litre temiz, 120 litre kirli su hazneli bir akülü binicili zemin yıkama makinesidir. Saatlik performansı 4000 metrekare, otomatik su verme sistemi, geri ikaz sistemi ve ileri yön hız ayarı sistemi de ayrıca mevcuttur. Üzerinde bulunan kontrol panelinden fırçalarının inişini, kalkışını ve bunun seviyesini, baskı ayarını, ayrıca arka aparatın, şurada görünen arka aparatın da yüksekliğini ayarlayabilirsiniz. Rotasyon plastik malzeme gövdeden oluşur. Bu sebeple herhangi bir yıpranma, zaman içerisinde paslanma veya çürüme söz konusu değildir. Üzerinde veya tank kısmının içerisinde mevcut olan bütün aksamlarda yine aynı şekilde alüminyum veya krom olarak kullanılmıştır. Arkada üst kısmında kirli su haznesi mevcut olup şu şekilde fiberglass bir kapağı vardır. İçerisinde de atık su filtresi de mevcuttur ayrıca. Buna ek olarak burada temiz suyunu da ayrıca filtre eden bir sistemde bulunmaktadır. Bu sayede temiz su veriş pompasına ufak tefek parçalar veya pisliklerin gelmesi engellenmiş olur. Pedaldan da ayrıca hız ayarı mevcuttur. Siz burada üzerinde bulunan panelinden ayarladıktan sonra pedalı da ayrıca vereceğiniz baskı ile hızınızı dengeleyebiliyorsunuz. İçerisinde 4 adet 6 volt jel akü bulunur. Bu akülerin toplam gücü 295 amperdir. Jel akü olması sebebiyle bakım istemez. Yaklaşık 1000 cycle ömrü mevcuttur. Aküler burada bulunur. Burası kaput dediğimiz kısımdır. Burada 24 volt bir vakum motoru ve 4 adet aküsü içeriğinde mevcuttur. Ayrıca 24 volt 20 amper seyyar şarj aleti sayesinde herhangi bir şarj istasyonuna gerek duymadan istediğiniz yerde ürünü şarj edebilirsiniz. 8 saat şarj süresi mevcuttur. Arka aparat 304 kalite kromdan imaldir. Bu sayede kırılmalara ve pas gibi, çürüme gibi Olumsuz durumlara karşı oldukça dirençlidir. Arkada bulunan kirli su tahliye hortumu 50 çapında olup bu sayede suyun atılacak olan suyun akışını en kolay şekilde sağlanmaktadır. Yine arkada bulunan vakum emiş hortumunda 38 çapı bulunmaktadır. Bu sayede de yerden çektiğimiz maddelerle tıkanmalar en aza indirilir. Bu ve daha fazla inceleme videomuz için bizleri YouTube kanalımız ve sosyal medya hesaplarımız aracılığıyla takip edebilirsiniz. Ayrıca tüm ürünlerimizi de detaylı incelemek için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. dassglobal.com.tr.